Merhabalar herkese, ben Klinik Psikolog Esra ARI DENİZ. Uzun zamandır benden istediğiniz bir video vardı Devlet Üniversitesi'nde klinik psikoloji yüksek lisansı yapmak hakkında. Bu video ona ilgili olacak. Biraz uzun olabilir, ilgilenmeyenler geçebilir. Ben klinik psikoloji yüksek lisansını Bursa Uludağ Üniversitesi'nde yaptım. Bu Sağlık Bilimleri Enstitüsü'ne bağlı tıp, psikiyatri, klinik psikoloji olarak geçiyor. Erişkin klinik psikolojisi olarak geçiyor. İçeride iki tane klinik vardı çünkü biri çocuk ve ergen, biri yetişkin kliniği. Biz yetişkinde yaptık yüksek lisansımızı. Daha çok uygulama ağırlıklıydı. Teorik kısmı da tabii ki vardı. Aldığımız bazı dersler vardı ama daha çok klinik odaklı, yani uygulama odaklı olduğunu söyleyebilirim ilk olarak. Ben 2022 girişliyim. İkinci alımda girmiştim. Bazen yüksek lisans için üniversiteler ek alım açabiliyorlar. Burada bir kontenjan vardı. İlkini kaçırdığım için ikincisine başvurdum. Çok sayıda başvuran vardı benimle birlikte. Yanlış hatırlamıyorsam 4 grup falan girmiştik mülakata. Bu şöyle oluyor. Bir ALES puanınız gerekiyor, dil puanınız gerekiyor, diploma notunuz önemseniyor. Burada belirli ağırlıklar var. O ağırlıklara göre işte bir şeyin %40'ı, birinin %10'u gibi. Bunlara güncel olarak bakabilirsiniz. Bu şekilde bir ağırlıklı not ortalaması hesaplanıyor. Bununla birlikte bir sıralamaya giriyorsunuz. O sıralamayla da sizin mülakata alıyorlar. Yani epey başvuran vardı ikinci alım olmasına rağmen. Birinci alımda kontenjana girememiş kişiler de gelmişti ikinci alıma. Yanlış hatırlamıyorsam biz 10 ya da 15 kişilik gruplar halinde mülakata alınmıştık. Böyle U şeklinde dizilmiştik ve bize bazı sorular sorulmuştu yüksek lisans motivasyonumuz gibi. Bu şekilde de bir mülakatımız olmuştu. Mülakat da tamamlanınca işte bu bahsettiğim puanlar ve mülakat notunuzun sonucunda nihai bir puanınız oluşuyor. Ben girdiğim sene ikinci alımda bir kişi alınacağı için en yüksek puanla ben vardım. Ama bu arada puan aralıkları o kadar birbirine yakın ki yani 0.2, 0.3 falan. Yani gerçekten çok minimal minimal şeylerle bazı insanlar kaçırıyor ve biliyorsunuz ki alım az. O yüzden iyi hazırlanmak gerekiyor ALES, YDS gibi sınavlara. Bir de not ortalaması tabii önemli oluyor burada. Programa girdikten sonra ilk seneyi çeşitli derslerimiz var. Bunları alarak geçirdik ve biz haftanın her günü üniversiteye gidiyorduk. Üniversitenin içerisinde psikiyatri hastalarının olduğu bir klinik var. Bu kliniğin içerisinde her gün oraya gidiyorduk. Çeşitli vizitlere katılıyorduk. Hocalarımızın anlattıklarını dinliyorduk. Vaka paylaşımlarını dinliyorduk. Bizimle birlikte asistan hekimler vardı, psikologumuz vardı, hemşireler vardı, çeşitli sağlık çalışanları da aynı klinikteydik. Yani multidisipliner bir oluşumdu orası. Bu şekilde daha çok uygulamaya yönelik.
Her gün vaka gözlemleyebildiğimiz, genellikle de belki hani ağır sayılabilecek vakalarla çalıştığımız bir program olmuştu. Bu şekilde birlikte bir vaka gözlemi yapıyorduk. Biz genelde dinleyici konumundaydık öğrenmeye çalıştığımız için. Tartışılan vakaları dinliyorduk. İşte hastaları hocalarımız görüyordu. Biz de o görüşmelere tanık olabiliyorduk, notlar alabiliyorduk. Tabii ki her şey gizli, yani etik sınırlar içerisinde yapılıyor bunlar öğrenme amaçlı. Vizitlere katılıyorduk. Psikologlarımızdan çeşitli test uygulamaları öğrendik. Bunları da uygulama şansımız oldu oradayken. Böyle çok interaktif geçen bir programdı aslında, hastalarla aynı ortamda bulunabildiğimiz, onları gözlemleyebildiğimiz, biz tabii ki hani müdahale herhangi bir şey yapmıyorduk ama sadece orada bulunarak gözlemleme şansımız da oluyordu. Genellikle sabahtan öğlene kadar biz okulda kalıyorduk. Öğleden sonra da bazen derslerimiz oluyordu, işte test uygulamalarına dair ya da hocalarımızın verdiği bazı dersler oluyordu, onlara katılıyorduk. Bu derslerin çok büyük bir kısmı yüz yüze oldu, bir kısmı online oldu. Psikanalitik ağırlıklı derslerimiz de vardı. Onun dışında işte bilimsel yöntemler derslerimiz, seminer derslerimiz de oluyordu. Yüksek lisansın ders dönemi boyunca kendimiz de bir seminer sunumu gerçekleştirdik. Bir konu seçerek onun hakkında sunum yapmıştık. Bu şekilde çeşitli ödevlerimiz, araştırmalarımız da oluyordu. İkinci senede de biliyorsunuz ki tez yazıyorsunuz. Tezli yüksek lisans programı oluyor, klinik psikoloji programları. Bizim bölümümüzde tıp fakültesine bağlı olduğu için hocalarımız da psikiyatristlerdi. Dolayısıyla bilimsel bir araştırma yürüttük orada, deneysel bir araştırma yürüttük. Bu sayede ben de biliyorsunuz ki OKB'li hastaların psikolojik esneklik düzeylerinin araştırılması konulu bir yüksek lisans tezi yazmıştım. Araştırmamı yürütürken de yine o merkeze bağlı OKB hastalarıyla görüşme imkanım oldu. Onlardan veri toplama imkanım oldu tabii gönüllü katılımcılarla. Bu şekilde böyle birebir temas edebilmek, gerçekten gerçek hayatın içerisinden öğrenebilmek bu programda gerçekten çok değerliydi. Ben özellikle böyle pratik alanda çalışmak istediğim için, klinik alanda çalışmak istediğim için beni doyurduğunu söyleyebilirim. Tez yazım süreci biraz zorluydu <laughs> gerçekten. Biliyorsunuz ki çok kurallar var, uymanız gereken birçok şey var. Dolayısıyla böyle biraz yoruyor ve de gerçekten güzel bir şey ortaya çıkarmak istiyorsanız, sağlam bir şey ortaya çıkarmak istiyorsanız bu yavaş yavaş ama istikrarlı ilerlediğinizde ulaşabileceğiniz bir hedef oluyor. Evet, yorucu ama bunun yolu da böyle. Gerçekten yüksek lisans boyunca ben OKB hakkında bilmediğim çok şeyi öğrendiğimi söyleyebilirim. Çok böyle derin, yoğun derinlemesine bir çalışma yaptığım için de böyle her şey kafamda oturdu. Birebir hastalardan da gözlemleyebildiğim için, danışanlardan da gözlemleyebildiğim için daha etkili olduğunu düşünüyorum Şu anda yürüttüğüm çalışmalarda danışanlarımla çalışırken bunun faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Yani biliyorum şu anda devlet üniversitelerinin klinik psikoloji yüksek lisans kontenjanları çok çok az. Hangi üniversitelerde var bilmiyorum. Bunlar hep teknik konular. Bunları siz araştırabilirsiniz. Ben sadece deneyimlerimi paylaşmak istedim sizinle çok sorduğunuz için. Az özel üniversitelerde biliyorum fahiş fiyatlı ama bir şekilde böyle puanlarınızı yüksek tuttuğunuzda, mülakatlardan başarıyla geçtiğinizde, programa alındığınızda <laughs> daha da zor bir eğitim süreci sizi bekliyor. Ama yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok böyle derinlemesine öğreten bir süreç oldu benim için. Özellikle sahada çalışan bir klinik psikolog olmak istiyorsanız bence bu tarz pratik uygulamaları olan programları tercih etmek iyi olabilir. Yani sadece izleseniz, hiç o görüşmeye katılmasanız, somut bir şey yapmasanız bile sadece onu izliyor olmak, ona gözlemci olmak size çok şey öğretiyor. Ben bu programdan sahada çalışmaya dair çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Ayrıca programdaki hocalarımız da çok önemli. Onların yaptıkları çalışmalar, ilgi alanları, danışmanınızı seçerken danışmanınızın ilgi alanlarıyla sizin ilgi alanlarınızın örtüşmesi de tez yazım sürecini destekleyen unsurlardan bir tanesi oluyor. Çünkü bu tez yazım süreci gerçekten uzun bir süreç. Çok fazla araştırma yapıyorsunuz, yazmaya çalışıyorsunuz. Belki bazılarımız lisans döneminde tez vermeden mezun oldular ki ben öyleydim ilk defa. Yüksek lisansta tez yazdım mesela, ilk defa öğrendiğim bir şeydi. Dolayısıyla zorlayıcı ama geliştirici bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Bu zorlayıcı süreçte de danışman hocanızın da size destek olması gerçekten çok kritik <laughs> önemde. Yine klinik psikoloji yüksek lisansının ilk yılında biyoistatistik dersi almıştık. Burada SPSS kullanımını öğrendik. Dolayısıyla araştırma yaparken bu programı biliyorduk. Ama tabii ki unutulabiliyor, desteklemek gerekebiliyor zaman zaman. SPSS kullanımı da burada çok önemli bir noktada. Bilimsel bir araştırma yürütmek istiyorsanız iyi öğrenmek zorundasınız. Onun dışında psikanalitik yönelimli bazı dersler de aldık. Ben İstanbul Üniversitesi psikoloji mezunuyum bu arada. Bizim bölümümüz de daha çok psikanalitik ağırlıklıydı. O yüzden böyle temelin üzerine inşa etmek de güzel oldu. Bu açıdan da benim için Uludağ Üniversitesi geliştirici bir yerdeydi psikanalitik ekolü de benimsemiş olması açısından. Benim kendi deneyimlerime dair hatırladıklarım, bahsetmek istediklerim bunlardı, aklıma gelenler. Ama eğer varsa sorularınız bu videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevabını bildiklerimi yanıtlamaya çalışırım. Hepinize yeni dönemde başarılar diliyorum.